Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Player cik. Bugün sizinle birlikte Mavi Şafak'la birlikte yeni karakterimle birlikte Squid Game haritasını oynayacağız.
Evet.
Gördüğünüz gibi Mavi Şafak diye kardeşimin de kanalı var. Lütfen ona da abone olmayı unutmayın. Şuna abone olmaz mısınız? Şu güzel yüze. Hadi start'a basalım. Bas. Sakin ol, sessiz ol. Ha, gerek yok mu? <laughs> Arkadaşlar bakın burada yatak odası var. Uyandırma sakın kimseyi. <laughs> Niye ben komik bir şey sandım bunu? Hadi gel tuşa basalım.
Hayır.
Her şeye basacağım.
Ben uyuyacaktım ya.
3, 2, sakın kıpırdama. Aa, başlamadık. 12, 11, 10, 9. Ama sakın çizginin dışına geçme bak bu süre başlamadan. Yoksa mahvolursun ha.
3, 2, 1.
Dur.
Nasıl? Biliyorum.
Durduk. Allah'ım ölmeyin.
Sen neredesin?
Al işte. Arkadaşlar <laughs> hata oldu. En azından bir bakalım şu bölümlere. Arkadaşlar burada bebek var. Ben yapmadım. Arkadaşlar sanırım bu video mahvoldu. Neredeyiz? Oh, sonunda bitti. Tamam, sıradaki tur.
Aa!
Sıradaki tura başlıyoruz. Bekle. Arkadaşlar <laughs> küçük bir hata oldu. Şimdi kurabiye diyebiliyorum. Yo. Aynı tur tekrar.
Tamam, başlasını istiyorum.
Başlıyoruz. Hazır mısın?
Hayır değilim.
Tamam, orada kal. <laughs> Allah Allah. Ne yapabilirim ki?
Hayır.
Arkadaşlar <laughs> korkuyorum.
Sanki ben korkmuyorum.
Gözümün önünde öldü.
Hile.
Korkuyorum. <laughs> Arkadaşlar çok korkuyorum. Altıma yapacağım.
Çok uzak. Arkadaşlar sanırım orası 100 metre. Korkuyorum. Bak oradan beni izliyor bir de. Arkadaşlar bu arada çok hastayım. Geçmiş olsun alırım.
Hı hı.
Hızlandı. Ölmek istemiyorum anne. Söz veriyorum bir daha. Kötü bir şey yapmadım ki. Zıpladım ama ölmedim. Zıpladım aferin. Ne bakıyorsun? Bitiyor. Dönsene. Şşt, benden başkası yok. Selam. Bak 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 iyice tanı. Bak bak. Yakışıklılığa bak. Yok artık. Dur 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 dur. Allah'ım öleceğim. Korkuyorum. Hayır. Arkadaşlar çok az kalmıştı. Bekleyin ben bir yolunu bulurum.
Ne oldu? <laughs> Bebek gitti.
Ben kazandım sayıyorum yine. <laughs> Çünkü yetişemedim.
Önce bak elimde ne var?
İnek yumurta. <laughs> Hadi gel tekrar oynuyoruz. Arkadaşlar sen bu saçma bir oyun. <laughs> Bir saniye ve arkadaşlar ondan sonra da burayı inceleyeceğiz.
Aa, beynim bitti.
Allah'ım be.
Bebek nerede?
8, 7, 6, 3000, 2500, 6 trilyon, 3, 2, 10.000. Yine hızlanırsa ya yeni başladık. <laughs> Ben süre bitti sandım. Peki tur bitti. İnekler de kutluyor.
Ya madem game moddayız bir şeyler alalım.
Ben bir şey soracağım. Bu kıyafetler ne kıyafeti? Zincir miymiş? Yo.
Evet.
Evet zincirmiş. Ama atmam gerek benim bunları. Ya yine mi? <laughs> Çıldıracağım arkadaşlar. Tamam bir daha oynayak da. Bundan sonrası. Hatta oynamayak hiç. <laughs> Gidelim. Bu kapının ardında kim var? Arkadaşlar ben yine de zafer sayıyorum. O da ikimiz de hileli oyun.
Duruyordum.
İkimiz de game modu aldı.
Yemin olsun duruyordum.
Arkadaşlar şimdi bakalım. Oo! Adam çok uğraşmış.
Oldu.
Allah belanı vermesin.
Versin.
Okumazsan sanayide çalışırsın.
Çalışamazsın.
Tamam. <laughs> Onun yerini ben alıyorum. Ne? Nasıl olur? Nasıl olur?
Özgür bak ne bu adam.
Ben çilli bebeğim.
Özgür buraya bak.
Tamam, ben çilli bebeğim. Arkadaşlar yeni karakterim de bu bu arada. Gösteremedim.
Okumalar, kotiler, piyoslar, bali dağları.
Aa! Arkadaşlar bu haritada bu kadarmış. Ben artık korkuyorum. En iyisi biz bu yumurtalara da bakıp gidelim.
Ben baktım bir
Biri bu. Biri bu.
Bir de okuma. Etrafı
Arkadaşlar artık bitsin bu video.
Böyle kapıyı kalkıyor.
Arkadaşlar yalnız ben yeni fark ediyorum, bir turmuş. Sadece bir turmuş. Ve sen oyunu bozduk.
Sadece sadece.
Yukarıda sürekli bu yazıyor. Arkadaşlar. <laughs> Madem bitirdik, kutlama yapalım.
Bende okuma kotiler var. Bende inekler ve okumalar var.
Kutlayamıyorum. Ama koyamıyorum.
Bence.
Bekle, hallediyorum şimdi.
Günaydın arkadaşlar.
Yatağı kırmak.
Hala koyamıyorum.
Ya kırabiliyor muyuz?
Her arkadaşlar, bu video da burada bitsin. Hepinize iyi 7 gün tatilleri diliyorum. Görüşürüz ve bye ve bye.
7 gün değil ki. Bye.